İki yanlıştan bir doğru çıkmaz. Emlak vergisi bir süredir gündemden düşmüyor. Ama tartışılan konu hep rayiç bedeller. Sanki bugüne kadar rayiç bedeller hep doğru belirlenmiş de şimdi bu yeni belirlenen bedeller yanlışmış gibi bir algı yaratılıyor. Üstelik öneri getirenlerin birçoğu da gerçek olmayan değerlerin yine gerçek olmayan başka değerler ile düzeltilebileceği şeklinde öneriler getiriyor. Oysa biliyoruz ki 2024 yılı için belirlenmiş olan rayiç bedeller de gerçeği yansıtmıyordu. Şimdi rayiç değerler gerçek değere yaklaşınca oransal olarak çok yüksek artış oldu. Oysa ki evet, gerçek değerler tespit edilmeli ama vergi oranları düşürülmeli. Emekli ve dar gelirliye muafiyetler getirilmeli. Belirli sayıda gayrimenkulden ve belki belirli bir değerden sonra oranlar kademeli olarak arttırılmalı. Evet, bugün de vergi konusu üzerinden devam ediyoruz. Neden? Çünkü çok fazla tartışılıyor ve eksik ya da yanlış bilgiler nedeniyle tartışmanın da doğru bir zeminde olmadığını düşünüyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sanki emlak vergisiyle ilgili yeni bir düzenleme yapılmış da şu anki sorunlar bu düzenlemeden kaynaklanıyormuş gibi tartışmalar oluyor. Oysa ki emlak vergisiyle ilgili yeni bir düzenleme yok. Aksine eski düzenlemelerden kaynaklı kronikleşmiş sorunlar mevcut. Hatta yeni bir düzenleme yapılıp bir kanun değişikliğiyle bu sorunlar çözülse çok iyi olur. Ancak bu değişiklik için mutlaka konunun uzmanlarından görüşler alınmalı ve konunun uzmanlarından kastım hukukçular, vergi uzmanları ve gayrimenkul değerleme uzmanları. Sürekli rayiç bedel tartışıyoruz. Burada rayiç bedelden kasıt vergiye esas değer. Emlak vergisiyle ilgili son tebliğ inşaat maliyetlerini içeren 87 numaralı Emlak Vergisi Genel Tebliği. Bu tebliğde de değer tespiti için 29 Şubat 1972 tarihli Bakanlar Kurulu kararı ile yürürlüğe konulan emlak vergisine matrah olacak vergi değerlerinin takdirine ilişkin tüzüğe atıf yapılıyor. Bu tüzükte de vergi değeri şöyle. Vergi değeri emlak vergisi mevzuuna giren bina, arsa ve arazinin rayiç bedelidir. Rayiç bedel bina, arsa ve arazinin beyan tarihindeki normal alım satım bedelidir. Bu tanımı unutmayalım. Yani emlak vergisi dediğimiz şey evinizin değerinin binde birinin vergi olarak ödenmesi. Tartışma özellikle konutlar üzerinden ilerlese de aslında belirlenen rayiç bedeller konut için değil, konutun inşa edildiği arsa için belirleniyor. Ne diyordu tüzükte? Rayiç bedel bina, arsa ve arazinin beyan tarihindeki alım satım bedelidir. Asıl sorun vergiye esas değerle gerçek değer arasında yıllardan beri gelen bir uçurum olması ve buna göz yumulması. Aslında gerçeği yansıtmayan bir rayiç bedelin belirlenmesi üzerine yine gerçeği yansıtmayan başka bir rayiç bedelin belirlenmesini itiraz ediyoruz. Bu nedenle dava açmak isteyenlere öncelikle bu değerlerin gerçek değeri yansıtıp yansıtmadığına dikkat etmelerini öneririm. Aksi halde dava açtınız diyelim. Evinizin değeri geçen sene 3 milyondu. Bu sene artışlarla 3,5 milyon oldu. Rayiç bedel ise geçen sene 400 bindi. Bu sene 5 kat arttı, 2 milyon oldu. Geçen sene 400 bin lira üzerinden vergi verdiniz. Bu sene 5 kat arttığı için 2 milyon üzerinden vereceksiniz ve 5 kat artış oldu diye itiraz ediyorsunuz. Evinizin değeri ne kadar? 3,5 milyon. Normal değerinden daha düşük. Peki neye itiraz ediyoruz? Evimin değeri yüksek belirlendi diye. Oysa ki esas olan gayrimenkulün gerçek değeri üzerinden vergi vermek. Bu durumda davayı kaybetme ihtimali vardır diyebiliriz. Tabii ki bu rayiç bedel gayrimenkulünüzün gerçek değerinin üzerinde belirlendiyse ya da komisyonların değer takdir ederken uymaları gereken kurallara uymadıklarını fark ettiyseniz bunları da kullanarak davayı kazanmayı daha mümkün hale getirebilirsiniz. Ancak şunu da unutmayın, davayı kazandığınızda mahkeme kararıyla yeni bir değer takdir edilmiyorsa tekrar komisyona gidecek, yeniden değer belirlenecek. Yeni belirlenecek değerlerin de gerçek değere yakın olacağını unutmayın. Yani yeni belirlenecek bedeller çok düşük olmayabilir. Bir de dava açarken kaybetmeniz durumunda karşı vekalet ücretleri de ödeyebileceğinizi unutmayın. Ki ne yapmalı? İtirazlarımız rayiç bedele değil, ödenecek vergiye olmalı. Bu da dava ile değil bir kanun değişikliğiyle yapılabilir. Bu nedenle kanun teklifleri de bu konuda verilmeli. Siyasilere bu konuda baskı yapılmalı. Emlak vergisi çok ama yanlış yere bakıyoruz. Bakın sosyal medyada emlak vergisi ile ilgili teklif verildiği paylaşımları mevcut. Anladığım kadarıyla bu teklif ilk çektiğim emlak vergisi videosunda da bahsettiğim 2017 yılında yapılan uygulamanın bir benzeri, hatta aynısı. Yani 2025 yılı için belirlenmiş rayiç değerler 2026 yılında %50'den fazla artamasın şeklinde. Böyle bir öneri getirilmiş. Bu daha önce de uygulandı ve bunun bir çare olmadığını, hatta işleri daha da karışık hale getirdiğini gördük. Bu bedellerin düşük belirlenmesi aslında gayrimenkul ağalarına yarıyor. Yüzlerce hatta binlerce gayrimenkul olanlar vermesi gerekenden daha az vergi ödüyor. Servet transferi de aslında bu düşük gösterilen rayiç bedeller sayesinde yapılıyor. Rayiç bedelin düşük olması zenginin işine yarıyor. Bu nedenle itiraz edilmesi gereken rayiç bedel olmamalı. İtiraz edilmesi gereken barınma ya da ek gelir ihtiyacı nedeniyle gayrimenkul sahibi olabilmiş emeklinin ve dar gelirlinin ödeyeceği vergi miktarı olmalı. Ve tabii ki bu gayrimenkullere uygulanan gayrimenkul oranları olmalı. Rayiç bedeller gerçek değerinin çok altında belirlenmişti. Bunun nedeni de yıllardan beri gelen popülist politikalar nedeniyle ses çıktıkça artışın belirli bir oranda sınırlanmış olması. 2017 yılında da rayiç bedellerin çok arttığı gerekçesiyle yapılan itirazlar sonucu Artış %50 ile sınırlandı. Oysa ki bu 4 yılda yapılan bir güncelleme ve bu güncellemede arsanın imar durumunun olumlu ya da olumsuz değişmesi, bölgeye olan tercih kriterlerinde değişiklikler yaşanması gibi özellikler göz önünde bulunduruluyor. Yoksa tüm ülkede gayrimenkul değerinin aynı anda artması ya da aynı anda düşmesi, hatta aynı oranda artması beklenemez. Ama getirilen öneriler hep bu yönde. Yani dönümlerce arazi aldınız, bir yolunu bulup imar getirdiniz, değerini 50'ye katladınız ama vergi esas değer %50 oranından daha fazla artmasın. Üstelik her zaman değer artışı da söz konusu olmayabilir. Bölgeye olan talep çeşitli nedenlerle azalmış ya da imar durumu iptalleri gibi nedenlerle değer azalışı olabilir. Bu nedenle tüm değerleri aynı oranda arttırdığımızda birilerine mutlaka bir haksızlık yapıyoruz. Zaten 4 yılda bir yapılan bu güncellemenin nedeni de bu. Aynen kira güncellemesi gibi değerleri piyasa ile uyumlu hale getirmek. Bir de şöyle düşünmek gerekiyor. Sahiden yüzlerce hatta binlerce gayrimenkulü olan insanlar var. Ve değerler düşük belirlendikçe bu insanlar vermeleri gerekenden daha az vergi ödüyorlar. Küçük bir azınlık ülkedeki gayrimenkullerin büyük bir kısmını elinde bulunduruyor. Ve sadece onların ödeyeceği vergi bile bütçede çok fazla yer tutabiliyorken eksik nedeniyle sizden daha fazla vergi alınıyor. Ekmeğe, sebzeye, hatta ilaca bile değerleri oranında vergi veriyoruz. Neden gayrimenkule de değeri oranında vergi vermeyelim? Bakın şunlara itiraz edebiliriz. Değerler komisyonlar tarafından belirleniyor. Bu komisyon üyelerinin teknik yeterlilik koşulu yok. Ya da niye sokak baz alınıyor değer verilirken sorusu da yerinde bir soru. Elbette ki sokak şerefi olarak değere etki eden faktörlerden bir tanesi. Ancak aynı sokağa cepheli tüm arsaların aynı birim metrekare değerine sahip olduğunu düşünmek pek sağlıklı değil. Tüm sokak için en düşük birim değeri tüm parseller için aynı kabul etmekte. Çünkü bu durumda varlıklı olandan daha az oranda vergi alınmış oluyor. Tabi rayiç bedel bir anda arttığında ve mülk satıldığında sanki bir gelir elde edilmiş, bir kazanç varmış gibi gözüküyor. Bu nedenle 2017 yılında içinde yer aldığım komiteler vasıtasıyla bakanlıklara ilettiğimiz gayrimenkulde vergi barışı gibi bir önerimiz vardı ve bu öneriyi hala destekliyorum. Öncelikle herkes kendi mülkünün değerini beyan etsin. Bu bir milat olsun. Geçiş için belirli bir süre belirlensin. Sonra da her mülkün değerinin takdiri bilimsel yöntemler kullanılarak değerleme esasları çerçevesinde belirlensin. Bu süreçte gelir vergisi dahil bir takım düzenlemeler yapılarak yanlış vergi değerini kendi beyanlarıyla düzeltenlere kolaylıklar sağlansın. Emekli ve dar gelirliler için muafiyetler getirilmeli. Vergi oranları düşürülmeli. Mülk sayısı ve değeri arttıkça bir miktar artırılmalı. Bunu yaparken de mülk sahibinin mevcut geliri de dikkate alınmalı ki aileden kalan kıymetli bir mülkü insanlar ellerinden çıkarmak zorunda kalmasınlar. Ya da şu anda uygulandığı şekliyle Kıymetli konut vergisi ya da değerli konut vergisi yıllar içerisinde normal konutların değerine yaklaşmasın ya da konut üretimi azalmasın. Bunların hepsini bir arada düşünmek gerekiyor. Değerli konut vergisi 2025 yılı için 15 milyon 709 bin lira. Oysa ki sadece Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Konut Fiyat Endeksine bile baksak bu bedelin 50 milyon lira olarak belirlenmesi gerekiyordu. Bu paylaşımın faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanala abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen.